Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bu videoda bir seradan birlikte değiliz. Ama sera ile ilgili birlikteyiz. Nasıl derseniz arkadaşlar, her serada olması gereken şeylerden bir tanesi şu gördüğünüz mübarek, yani termohigrometre. Çünkü bu olmadan diliyle havayı koklayan adam gibi dilinizle nemi ve sıcaklığı tahmin etmeniz gerekmekte. Onun da nasıl yapıldığını bakın şuradaki videoda, şurada gördüğünüz, şu anda gördüğünüz videoda gösterdim. Eğer böyle bir yöntemimiz, marifetiniz yoksa bu mübareği seralarda bulundurmak zorundasınız. Görüldüğü gibi üstteki, alttaki nemi, üstteki de sıcaklığı ölçüyor. Şu andaki ekran Fahrenheit derecesi. Kafanızı karıştırmasın, Celsius alınca farklı gözüküyor. İsterseniz şurada da saati görüyorsunuz diyelim. Ancak bunun doğru bir şekilde yerleştirme ve asma şeklini bir türlü göremedim. Ya bilmiyorum ya. 20 küsur yıldır, 21 yıla yakındır arazideyim bizzat. Ama bir türlü şunu anlatamadım. Birçoğunda zaten yok. Olanlar da böyle çamurun içinde işte böyle rastgele asılmış bir halde. Öncelikle niye böyle yaptığımızı anlatayım size. Ve hayıflandığım nokta şu. Uzaktan danışmanlık yapıyorum. Adama söylüyorum bunu, bir kere tarif ediyorum. Böyle bir video da yok yani, biliyorsunuz. Daha önceden fotoğraflar var. Adam takip ediyor. Zaten onun için beni seçmiş. Şak yapıp atıyor ama burada gezerken gördüğüm şeyler bazen hakikaten canımı sıkıyor. Ya çok basit şeyler ve bunlar olmadan da bir sonuca ulaşamayacağız. Yani midyo yapabiliriz mesela. Biraz daha hava serinleyince veya kurşun küfü fırlatabiliriz serada. Yani pik yapar, epidemi yapar. Onun için bu gerekli. Bakın arkadaşlar, 4 tane tahtadan şöyle böyle basit bir şekilde yaptık. Sonrasında ise buraya bunu yerleştirdik. Niye bunu yaptık? Çünkü ilaçlama yapıyoruz diyelim veya yaprak gübresi atıyoruz. Buradan geldi su. Bakın şurada proplar var. Gereğinden fazla ıslandı. Bunu bozdunuz. Sonuçta bu elektronik bir devre. Şunu da söyleyeyim. Bunu böyle yaptıktan sonra yapmanız gereken tek şey var. Meteorolojik veriler arkadaşlar gölgede ve yerden 1 metre yükseklikte ölçülür. Seranın içinde de siz yerden 1 metre yükseklikte ölçeceksiniz. Gidip bunu telin tepesine şöyle şuralara asmayın Allah rızası için.
Yerin dibine de sokmayın. 1 metre yükseklikte ölçülür. Aşağıda ölçerseniz farklı sıcaklık ve nem değerleri görürsünüz. Tepede ölçerseniz farklı sıcaklık ve nem değerleri görürsünüz. O yüzden 1 metre yüksekliğe şu yaptığınız mübareği, bakın şöyle göstereyim her yerinden. Görüyorsunuz, çok basit bir düzenek. Asın, koyun, biraz özenin. Termohigrometreniz de sağlıklı olsun. Olmayanlar da termohigrometreyi alsın. Olay bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sadece şunu da ekleyeyim. Kullanması kalıyor. Kullanması nem ve sıcaklık arasındaki doğrusal ilişkiye bakarak artık mühendisiniz yönlendirir diyelim. Hoşça kalın.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.